Herkese selamlar dostlarım, ben Yunus Emre. Bugün sizlerle birlikte Kara Peri Janet alıp onu deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, bildirimler açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. En önemlisi abone olmayı unutmayın. Bu aralar aboneye çok ihtiyacımız var. Bu arada videonun sonunda sosyal medya hesaplarımı ve videonun başına bırakıyorum. TikTok zerogaming hepsi küçük, Instagram hepsi küçük, zerogaming 1911 1911 mutlaka beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü TikTok'tan falan video yüklüyorum, Instagram'dan da hiç beğenilmiyor, hiç izlenmiyor. Bu beni üzüyor. Lütfen beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bakın benim 3300 mücevherim falan var da şimdi. Bu arada Kara Peri Janet göstereceğim size. 149 taşın 39'a düşmüş. Bakın ben bunu alacağım zaten. Bunu mesela arkadaşlar 52 elması alıp tamamlayabiliyorum ama tabii ki de bunu ben yapmayacağım. Mücevher biriktirip serseri mortis alacağım. Sizlere hemen göstereyim. Bu arada önceki videomda gizemli olmuştum. Efsanevi Star Gates falan açmıştım Propes'te. Onu da mutlaka izlemeyi unutmayın. Ya ben Brawl Pass almayı düşünüyorum da alabilir miyim? Yani bilmiyorum. Param var. Yani alsam mı bilmiyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani alsam mı acaba Brawl Pass? Neyse. Bakın burada gördüğünüz gibi Kara Peri Janet 149 taştan 39 taşa düşmüş. Benim 57 elmasım var. Ben bunu alayım. Yani çok güzel kostüm gerçekten de, baksanıza. Yani 39 taşa gerçekten bedava yani kostüm, hızlıca aldım arkadaşlar kostümü. 57 elmasım vardı ve bunu aldım. Böyle teklifleri seviyorum. Ben buradan Pis Poco da almıştım hatırlarsanız. O da böyle indirime düşmüştü. 149'dan 39'a bakın böyle simge. Bak güzel, vallahi güzel aldık ha. Sprey ve <clears throat> emojimiz de açıldı. Bunları da hızlıca takalım biz. Ve böylece 18 elmasımız kaldı. Akrep Vlog'da bilenler bilir, bir tane bug vardı. Böyle atınca böyle hayvan gibi, yani öyle demeyin de öyle büyüyordu yani. O bug da düzeltilmiş galiba. Ben denedim. Bende olmadı çünkü. <clears throat> Janet de 5 levelmiş ya. Sonra yükseltiriz bunu. Çünkü ben Mortis'in hiper şarjını falan alacağım. Eşya alacağım. Arkadaşlar bakın şimdi şuradan takalım. Şu sinirlenme şunun yerine takalım bunu mesela. Tamamdır. Şu kostüm, oğlum bu kostüm ender değil mi ya? Arkadaşlar şu kostüm ender değil mi? Bu kostümün emojisi ne yapıyor bende? Neyse. Ay, aldık kostümümüzü. Sprey vardı bir de bunun. Spreyini de takalım. Zeynep sprey bu değil mi? Evet. Bu herhalde ya. Bu. Tamam, spreyini de taktık ve lan dur, seçmeyi unuttum. Şuradan hızlıca Janet'ı seçip deneyelim. Bu video biraz kısa olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Tek hesaplaşma gireyim.
Dediğim gibi bu video biraz kısa olabilir. Bu arada önceki videomda da demiştim şu an. Şurada o ezana var, ben Çorum'dayım. Bu arada ben mobil veriyi açtım. Burada internet çok çekmiyor. Sonraki zamanlarda başka odada çekeceğim. Mobil veriyi açmayacağım o zaman. Bakın. Vuruşu Meg var şurada. Vuruşu böyle. Şurada da göstereyim böyle. Vuruşu böyle. Yani böyle çimenle değişik bir şeyler çıkıyor ama kostüm vallahi çok güzel ya. Meg orada pusuyor. Aman aman çabuk al şunu. Ha, alacaksın değil mi beni? Çakal. <clears throat> Meg'i ultisinden çıkarabilir miyiz? Çıkardım. Ultisini de göstereyim. Bakın böyle. Ultisi de gerçekten çok güzel ha. Kaç kaç tık geliyor. Tık geliyor, kaçmamız lazım. Tamam, şuradaki yükü alayım ben. Ultisini ve vuruşunu gösterdim sizlere. Bakın vuruşta tekrardan öyle. Ultisini de orada gördünüz. Ben bu destansı kostüm bu arada. Serseri Mortis aldım. Videosu da sizlere gelebilir bu arada. El Primo orada. Oğlum bu beni alır lan. Ultimiz geldi. Son anda attık. Bunu alabilir miyim ya? Biraz zor gibi. Alamam. Ölmeyelim lan. Öldük de. Tamam, sıkıntı yok, öldük. Bir el daha oynayalım. Çünkü video çok kısa olmasın ya. Güzel. Oğlum kostüm harbi diyorum çok güzel. Dur bir sadesini açalım. Belki bir şey çıkar. Destans çıktı. 200. Aa tamam, çok güzel. Ben 200 altın vallahi bana lazımdı. Ben de aramaya çalışıyordum. Güzel oldu. Mortis'i de şuradan eşyayı alacağım. Şunu alalım. Kalkanı. Tamamdır. Mortis'e de kalkanımızı aldık. Güzel. Vallahi iyi oldu 200 altın ya. Mortis'i açacağım, tek hiper şarj kaldı. Onda 5000 ya. Çok pahalı ya. Keşke şeyden çıkarsak. <clears throat> Hani şey veriliyor ya. İşte neydi? Hiper şarj verildi yani. İşte dükkanda bazen ücretsiz verildi. Sonra işte günlük hediyeler de verildi birinci günde. Birinci günde miydi? İkinci günde miydi? Birinci günde miydi? Neydi? İşte orada verilseydi. Allah çok güzel olurdu ya. Orada Mortis verseydi bana hiper şarj zaten. Geliyor. Gel lan buraya.
<laughs> Öldürdük zaten, gazdan hasar yedi deminden. Aldık şunu şuradan. Tamam, ultimiz ne geldi? Şimdi orada Otis var. Bak şu Otis kostümünü her yerde görüyorum ya. Herkes şu kostümü alıyor. Şu an onu atlayabilirim. Atlayayım hatta. Dur. Oğlum ulti attı lan. Lan dur, alamadım. Oğlum ölüyordum az kalsın. Deminden ulti attı. Şuraya bir yere. Ama aksesuar basmadığı için yani şey yok. O özellik. Yerde kalıyor yani arkadaşlar. Dynamike var burada. Şu yükleri alalım. Ulti atacak bana, atamadı. Ama söz geliyor şuradan ya. Öldük. Ya ultim gelmedi ya. Yok, kaç dakika oldu ya. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Gelelim ne ya? Gelelim. Yani güzel bir video oldu aslında. Yani Kara Peri Janet'ı aldık. Denedik. Yani güzel bir video oldu. İki maç oynadık arkadaşlar yani. Size vuruşlarını, ultisini gösterdim. Güzel bir video oldu. Bu arada ben Brawl Stars dışı videolar çekmeyi düşünüyorum. Tabi dedim, önceki videoda dedim ya, sıklıkla Brawl Stars çekiyorum. Yani yorumlar yazın. Yani hangi oyunu çekmemi istiyorsanız yazmayı unutmayın. Bu arada Supercell Store'da ücretsiz 10 elmas veriliyor her 25 günde bir falan, 20 günde bir falan. Onu da alın, şu an veriliyor ücretsiz. Supercell Store yazıp tarayıcınıza veya Chrome'a, Google'a ya Chrome'a. Oradan Supercell Store yazın. İlk çıkan siteye tıklayın. Oradan sağ üstte basın. Hesabınızı bağlayın. Oradan da 10 elması alın. Orada teklifler var. Parası olan alabilir yani teklifleri. Hepinizi çok seviyorum. Aydın bu beni eklemek isteyenler ekleyebilir. Hepinizi çok seviyorum böyle videolar. Bak benim normalde şu an 15 isteğim vardı. 9 oldu. Önceden 6 istek kabul etmiştim takipçilerimin. Böyle yani arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's